Şimdi çekiliş için ofisimize geçelim. Doğadasınız, herhangi bir arızanız var. Bunu nasıl gideririz? Bunları atacağız. Şimdi bu telefonda nasıl entegre olur onu da göstereceğiz. Harici ekranımız ve panel tarafının sembolü, akü tarafının sembolü, eksimizi zaten bilinen o kırmızı artı. Şu MPPT kablomuz, şu da invertör kablomuz. Burada önemli olan nedir? Hata kodları farklı oluyor. Ben şu görmüş olduğunuz yönetmenim şöyle al. Bu sistemi devreye alıyoruz. Ne kettle kullanabiliyor ne fön makinesi kullanabiliyor. Şu doğaya geldiği zaman bir kahve içmek istiyor. Sıcak suyu istiyor. Şöyle anlatalım. Şimdi burada ekrandan test ederek şu an 137 arkadaşlar bakın en son panel resetlemede bunu ilk önce paneli söküyoruz. En son paneli takıyoruz. Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün neler yapacağız? Kısaca ondan bahsedelim. Yine güzel bir yeşillik doğadayız. Malumunuz yaz geldi. Karavanlarımız, yatlarımız veya tiny house, güneş paneli sistemlerimizde ne gibi hatalar var? Bugün basit bir sistem kurarak demarajı yüksek, kettle'ımız, kahve makinemiz, bir de fön ısıtıcımız 2000 watt. Bununla alakalı sizlere güzel bilgiler vereceğiz. 01, 03 hatası, 06 hatası, MPPT'de nelerle karşılaşıyoruz? Doğadasınız, herhangi bir arızanız var. Bunu nasıl gideririz? Bunları atacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi neler var, neler yapacağız? Kısaca bahsedelim ve montaja başlayalım. Burada 205 half cut bir tane monokristal panelimiz var. Aynı şekilde LiPo 4, LiFePO 4 dediğimiz 200 amper 12 volt bir akümüz var. 2000 watt tam sinüs. Karavancılar, yatçılar. Tam sinüs. Bunun altını çizelim. Bir invertörümüz var. Burada çok güzel benim her zaman favori ürünüm olan MPPT'miz. Bunun amperine bakalım. Burada 30 amper bir MPPT'miz. Şimdi bu telefonda nasıl entegre olur onu da göstereceğiz. Harici ekranımız ve burada kahve makinemiz 2000 watt, kettle'ımız yine 2000 watt bir fönümüz. Bunların hepsini çalıştıracağız. Neler yapmalıyız? Nasıl hatalara düşüyoruz? Anlık olarak usta gelmeden sıkıntımızı nasıl gideririz? Bunlardan bahsedelim çünkü gördüğünüz gibi şu an doğadayız. Telefonumuz bile çekmiyor arkadaş. Karavanımız hataya düştü. Ne yaparız? Bu videoda hepsini gösteriyorum. Şimdi montajımıza başlayalım. İlk önce MPPT'miz burada 30 amper. Panelimiz burada. Tabii biz önceden konnektörlerimizi taktık. Bakın konnektör şart. Sürekli bizde gündem olan bir konu. Burada uçlarımızı da boşta bırakmıyoruz. Bu neden? Şimdi burada göstereceğiz montaj yaparken. Gerçekten şu çok faydalı ve anlık. Şimdi onları da anlatacağız. Hani 01, 06, 03 hatalarını düşünce anlık resetlemeler nasıl yapılır ve bunu tak çıkardaki hani bu boşta olduğu zaman buradan farklı bir yere gidebilir, dokunabilir. Bunun için kısa devre yapabilir, yakabiliriz. Küçük çaplı kıvılcımlar çıkartabilir. Bunları gidermek için şu uçları kesinlikle tavsiye ediyoruz. Şimdi MPPT montajında şu. Bunu öncelikle söylüyorum. Bu herhangi bir şarjıyla sıkılmaz. Bu elle açılıp Şöyle burada da görüldüğü gibi şöyle elle açıyoruz. Eksiği de açalım. Şu şekilde açtık. Şimdi hiç bilmeyenler için söyleyeceğim. MPPT, her MPPT cihazında panel tarafının sembolü, akü tarafının sembolü, diğer MPPT'lerde işte ampul tarafı olur. Yani bir artı eksi çıkış daha olur. Bunu da belirteyim. Ampul tarafından herhangi bir çıkış alınmaz. Ampul dışında hiçbir şeye çıkış alınmaz. Bunu yapanlar var. Bize gelen karavanlar var. Arkadaşlar bu sadece üzerindeki ibareler dışında çıkış alınmaz. Ampulden yani dolaba bile bağlayan var. Gördük. Bu yapılmaz. Direkt aküden alınır. Buna dikkat edelim. Şöyle takalım. Biraz daha gevşetelim bunu. Şöyle burada açıyoruz. Söylediğimiz gibi bunu buraya rahatlıkla takabiliriz. Resetleme yaparken videonun sonunda da anlatacağız. Böyle sıktık. Bitti. Yani bu şarjıyla sıkılmaz. Çünkü çok çabuk ev kapıp yalama olabiliyor. Eksimizi zaten bilinen o kırmızı artı, siyah eksi. MPPT'mizi panele giden aparatlarını bağladık. Şimdi aküden başlayalım. Şimdi de akü tarafının bağlantısını yapıyoruz. Yine aynı şekilde hazırlamış olduğumuz kablolarımızı şu şekilde taktık. Yanlış bağladım şöyle artıya. Yani tam sıkmıyoruz. Bu çok fazla ev kaptığı için burada arıza olan MPPT'ler var. Şu şekilde yaklaşalım. Panelimizi bağladık. Artı eksi. Akümüzü bağladık. Artı eksi. Yani şu şekilde aldık. Şimdi evvela akü bağlantısı. Bu hataya çok düşüyoruz. MPPT'miz de hata kodu kaydetmemesi için burada önemli olan nedir? Herkes bu hataya düşüyor. Hata kodu da kaydediyor. Şimdi cihazlarda farklı oluyor. Yani markaya göre E1, 01 hata kodları farklı oluyor. Ben direkt hatayı söyleyerek yanıltmadan başlayayım. Çünkü sonunda her hatayı nasıl düzeltiriz onu da anlatacağız. Şimdi MPPT'mizi öncelikli olarak invertörü aküye bağlıyoruz. Şimdi onu yapacağız. Sonra MPPT devreye alıyoruz. Bu kesinlikle altı çizilip dikkat edilmesi gereken en önemli nokta. Önce şu görmüş olduğunuz yönetmenim şöyle al. Bu sistemi devreye alıyoruz. En son paneli bağlıyoruz arkadaşlar. Evvela invertör, akü, MPPT. Bütün cihazlara elektriği aküden veriyoruz. En son paneli bağlıyoruz. Çünkü bu hataya çok düşülüyor. MPPT hata kodlarından birisi de bu. İşte panel invertörden aküden önce bağlanmıştır diye gelir. İyi olmayan cihazlarda yakabiliriz. Sıkıntı yaşarız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Resetlemede de bunu anlatacağım. Şimdi bu üçünü devreye alıyoruz. Ondan sonra en son paneli koyuyoruz. Hadi yapalım. İnvertörümüzü, kablolarını bağlıyoruz.
İnvertörümüzün de bağlantıları açık. Yani bu kablonun da çok uzun olması iyi değil. Ne kadar kısa olursa, aküye yakın olursa bizim için çok iyi. Şimdi gelelim akümüze. Şimdi şu MPPT kablomuz, şu da invertör kablomuz. Şöyle aldık. Önce ne dedik? Aküye bağlamamız gerekiyor. MPPT'miz ve invertörümüze akü bağlantısını tanıtmamız lazım. Panelden önce bu yine şu şekilde aldım. Ben buna da alışamadım da. Siz de korkmayın, çarpmaz. Tabi buraları çok iyi sıkmak lazım arkadaşlar. Şu harici ekranımız, telefonda uygulamamız da var. Onu da sizlere göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi MPPT'mize buradan da şu an ekranımız geliyor. 13.2 panel bağlı olmadığı için ay işareti var. Gece modunda akümüz LiPo 4 lityum akü gayet sağlıklı. Şöyle bunu buraya bıraktım. Aynı şekilde tam sinüs Apex invertörümüz burada görüldüğü gibi. Ekranımız burada da arkadaşlar. Şurada akümüz ne, voltajımız ne hepsini gösteriyor. Burada şarjlı olabiliyor. Biz de hani bununla tanıtalım dedik. Tam sinüs invertörler işte şarjlı ve normaller işimizi görür ama şarjlı invertörler LiPo 4 aküyü şarj etmede çok etkin değildir. Bunu belirtmiştik size. Burada görmüş olduğunuz gibi akümüz, invertörümüz ve MPPT'miz devrede. Şimdi bize ne kalıyor? Panel. Ne dedik? En son panel. Şimdi güneş panelimizi aldık. Şu şekilde koyuyorum. Halil Bey, şöyle tutabilir miyiz? Sıcak, dikkat edelim. Tabii videolarımızı Antalya sıcağında çektiğimiz için. Şimdi burada şöyle biraz bağlantımızı yapıyoruz. Daha önceden hazırlamıştık zaten. Birbirine dolamıyoruz. Bakın. Bağladık. Hemen, hemen şuraya gelelim. Panelimizi bağladık. Şu an panelimizi taktık. MPPT'miz de paneli tanıdı. Şarj etmeye başladı. Şurada gördüğünüz gibi burada da ışığımız yanıyor. Tabi burada arkadaşlar biliyorsunuz ki bu hep kapalı alanlarda olduğu için burada uygulamamız var. Şimdi telefon alabiliyor muyuz? Burada uygulamamız var. Hemen şöyle bağlanıyorum. Burada bağlandım. Bizim 95 watt akümüz de dolu olduğu için 13.3 13.3 burada da gördüğünüz gibi. Burada bu MPPT cihazı gerçekten harika arkadaşlar. Şimdi burada ben ne yapıyorum? Burada voltaj AGM ayarlı. Voltajımız 12 volt. Burada gördüğünüz gibi lityum ayarını yaptım. Şu an ışığımız Maviye döndü. Doğru bir şekilde şarj yapıyor. Burada voltajı zaten kendi ayarlıyor. 12-24 diye, buna gerek yok. Burada da ne kadar şarj ettiğimiz, ne kadar bir amper tükettiğimiz, 15 günlük burada değerleri kaydediyor. Harika bir MPPT cihazı. Şöyle de gördüğünüz gibi daha yeni bağladığımız için burada değerlerimiz sıfır. Sorunsuz bir şekilde şarj etmeye başladık. Bu arada Antalya'nın sıcağında çekim yapıyoruz. Yani şu an su gibi olduk. <laughs> Burada anlatalım diye. Bütün sistemi devreye aldıktan sonra en son paneli bağlıyoruz. Bu dikkat edilmesi gereken birinci sıradaki işlemimiz, MPPT'miz ve inversörümüz devreye alındıktan sonra panel. Peki arkadaşlar, cihaz hataya düştü. Ne yapmalıyız? MPPT'mizdeki artı kablosunu söküp sonra panelimizdeki artı kablosunu söküp cihazı kutup başlarından da yapabiliriz. Resetleyeceğiz. Yani bütün bağlantılardaki enerjiyi kesiyoruz. İşte aşırı voltaj, işte düşük voltaj, dediğim gibi daha önceden panel bağlandıysa işte aküden önce panel bağlandı, işte bunun uyarılarını bize verir. Bütün sistemdeki enerjiyi kesip resetleme yapıyoruz. Hani bazılarında sigorta var. Hazır alan karavancı dostlar, işte yatçı dostlar var. Hani sigortasız, aç kapasız. Kendi resetleme yapmak zorunda kalıyor. Bu tarz hatalarda dediğim gibi panel kablosunu çıkartıyoruz ama ucu hiçbir yere değmeyecek. Buna da dikkat edelim. Sonra akü kablosunu çıkartıyoruz. Akü kutup başlarından resetleme yapıyoruz. Buraya kadar tamam. Sonra tam tersiyle geliyoruz. Dediğimiz gibi akü kutup başını taktık. Panel kablomuz en son gelecek. Sonra MPPT'ye akümüzün artı kablosunu takıyoruz. Cihaza invertör MPPT'ye elektriği verdikten sonra en son panele giriyoruz. Arkadaşlar bakın, en son panel resetlemede bunu ilk önce paneli söküyoruz. En son paneli takıyoruz. Buna çok dikkat edelim. Şimdi gelelim. Ben çok kahve yapmasını bilmem ama burada bir ilk köpüklü yapabilecek miyiz? Bakalım. Önce cihazlarımıza bir bakalım. Cihazlarımızın voltajları burada bu 750 watt. Kettle'ımız 2000 watt. Burada üfleme, hava üfleme genelde tuning film yapanlar kullanıyor bunu. Bu da 2000 watt. İnvertörümüz de 2000 watt. Tam sinüs. 2000'e 2000. Bakalım bizim invertörümüz ne kadar kaliteli, ne kadar iyi. Hani modifiye sinüs kullananlar var. Karavanda akıllı kullananlar var ki biz hep söylüyoruz, karavanda akıllı olmaz. Tam sinüs, kayıpsız, gayet güzel bir şekilde kullanabileceğimiz bir cihaz olacak. Şimdi yönetmenim, kahveyi en son mu içelim? Bu 750 watt. Kettle'la bir başlayalım mı? Yani sınırları zorlayalım. Bakalım bizim invertörümüz yanacak mı? Şimdi arkadaşlar hep merak edilen, tabii biz bu işi yaptığımız için cihazımız yansın. Önemli değil. Doğru bilgileri verelim. Bu videoların da amacı bu. Şimdi en zordan başlayacağım. Benim invertörüm 2000. 2000 tam sinüs. Yani tamamen 2000 veriyor. Kettle'ım da 2000. Hatta bu demarajda biraz daha yüksek. Ne yapalım? Kettle'ımızı buna takalım. Bakalım bize invertörümüz ne diyecek?
Yanacak mı? Kahve yapmak kolay. 750 watt. İşte bu makinamızda, üfleme makinemizde 2000 watt. Biz burada deneyelim. İnvertörümüz ne oluyor? Hani burada hazır paket alanlar yine işte 1200'lük tam sinüs kullananlar ne kettle kullanabiliyor ne fön makinesi kullanabiliyor. Yani düşük olarak işte dolap, aydınlatma, televizyon. Ya insan şu doğaya geldiği zaman bir kahve içmek istiyor. Sıcak suyu istiyor. Yani 220'yi kullandığımızda burada doğru amperde ürünleri almak, hesaplatmak. Zaten amacımız da burada değil mi? Biz hani hep 1000 yapıyorlar. İşte 2000'lik ev kettle'ı, evde kullandığımız normal 220'den kullandığımız kettle'ları kullanıyorlar. Bununla alakalı nasıl bir hata yaşıyoruz? Gelin bakalım. Şimdi benim invertörüm açık. Şöyle kettle'a basıyoruz. Görüyorsunuz. Direkt fan devreye girdi. Yani invertörümüz diyor ki 2000 watt üstünde enerji harcıyorsunuz. Şu an zorluyor. Bu invertör yanabilir. Ama bizim invertörümüz kaliteli olduğu için bu hatayla kapatır. Yani anlatmaya çalıştığımız bu. Ne kullanacaksak ona göre hesaplatalım arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi bizim 2000 watt'ın ilk ısıtmada yani rezidans devreye girdiği zaman 2000'in de üstüne çıkıyor. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Burada hata veriyor. Şimdi arkadaşlar biz en yüksek watt olan kettle'la geldik. Yani herkesin kullandığı 2000 2 litre veya 1.8 galiba onlar. Hani normal elektronik mağazalardan alınan kettle'la. Şimdi burada indirdiğim zaman benim invertörümü hataya düşürüyor. Bazı markaların ne yazık ki invertörleri şu anda gitmiş olması lazım. Puf, yandı. Kendini korumaya aldı. İşte bütün devreleri aldı. İnvertör gitti. Biz ne yapıyoruz? Bu işi yaptığımız için bütün sınırları zorlayalım. Hani doğru bilgileri vermek zaten videodaki amacımız. İnvertör diyor ki 2000 watt sınırdayız. Sınırda olduğu için biz kettle'ımızda 2000 watt ve üstü, ama bu uyarıyı bize verirken kettle'ımız da bu esnada çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle alalım. Alalım. Suyumuz şu an kaynıyor. Şöyle kapattığım zaman bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kettle'ımız suyu kaynattı ama kettle'ımız 2000 watt'ın üzeri. Yani biz şimdi etken de çok fazla. Şimdi benim invertörüm dışarıda. Rahat hava sirkülasyonu oluyor. Burada rahatlıkla yani bu hatayı biraz daha yani 2000'e 2000'i burada rahat kullanabiliyorum. İşte invertörler yani bütün sistem bir küçük kutunun içinde olduğu için buradaki hava sıcaklığı da bize büyük etken. Hani burada biz bu videoyu hazırlıyoruz ama hani bu koşulları da belirtelim. Şu an ben artı bir öndeyim. Neden? Dış mekanda, dış alanda invertörün ve MPPT cihazının hava alması çok rahat.
Dışarısı gayet iyi. Burada 2000'e 2000 aldım. Kettle'ımı suyu kaynattı. Ama bütün sınırları zorladık. Şimdi burada dolap çalışacak. İşte aydınlatmam, televizyonum açık. Burada bu kettle'ı kullanamayız. Bunun için ne yapmamız lazım? Kettle'ın wattı ve invertörün wattının birbirinden yüksek olması lazım. Yani birbirinden yüksekten kastım kettle 2000 ise 2500 en az, 3000 gibi tam sinüs invertörlerin olması lazım. Bunu da belirtelim. 2000 watt kettle'ı çektik. Yine zorluyoruz. Sadece kettle'da değil. Bu şöyle ayarını da 5'e aldım veya 6'ya, 7, 8, 9. Yani burada biz sınırları zorlayalım. Hani bunun da rezidansı var. Ani ısıtıcı. Bu da çok fazla güç tüketen cihazlardan. Şöyle takalım. Fişini bağladım. Şimdi arkadaşlar, tabi bu esnada bunları kullanırken şunu da yapalım. Burada ölçüm de yapacağız. Ne kadarlık bir enerji harcıyoruz. Şimdi cihazımı çalıştırdım. Arkadaşlar şöyle bakın. Bakın. Voltaja bakın. Nasıl çıkıyor? 2000'lik. Şimdi burada şimdi sona kadar getiriyorum. 84. Şu an voltajı da görüyorsunuz. Evet, 2000'lik ani ısıtıcı da gördüğünüz gibi burada yine benim invertörüm uyarı veriyor. Yani çok fazla güç tüketimi var. Bununla alakalı kendini korumaya alıyor. Bize uyarı veriyor yani burada ekranda da. Şöyle kapattık. Yani bunları böyle anlatalım ki arkadaşlar 2000 olarak kettle'ımız ve bu rezistanslı olan hava üflememiz, sıcak hava üflememiz 2000 tam sınır olduğu için invertörümüzü sıkıntıya sokuyor. Bunu gördük. Şimdi çekiyorum. Burada çok fazla zorlamadan gördüğünüz gibi. Tabi burada kahve makinemizi getirdik. O 750 watt. Güzel bir kahve yapacağız. Çekimden sonra kahvemizi içeceğiz. Sülo, tabi sen neleri yemek, neleri içmek, sen oradasın. Ben çekiyorum diyorsun ama hiç arka planda olanları bilmiyoruz. Evet, tabi şimdi güneşi de Antalya'da hava nemli, bulutlu. Güneşi de şöyle alalım. Sülo'nun da ısrarı üzerine kahve yapıyoruz. Kahve bu yani gelmişken. Tabi bize önceden Sülo söyledi bunu da nasıl yapılacağını. Bu Sülo için, bu benim için. Bir de bizim sayın yönetmenimiz var. Bu da onun için.
Sülo 3 kaşık mıydı? Kahvemizi de koyduk. Şöyle koyduk. Yani hep söylüyoruz ya, güneşin olduğu her yerdeyiz ve düğmemize bastık. Kahvemiz oluyor. Evet arkadaşlar, kısaca anlatalım. Yani burada neler yaptık, nelere dikkat ederiz. Burada basit bir şekilde kurulumda yaptık. Yine biz bir kısaca üstünden geçelim. Burada half cut panelimiz, şöyle anlatalım. Şimdi burada ekrandan test ederek şu an 137 watt gibi burada bir gösterge var. Gel şöyle Sülocum, gel şöyle yaklaş. Şimdi şu hücrelere şöyle elimi koydum, gölge yaptım. Şöyle ekrandan da alalım. Şöyle hücreye bakın 114'e düştü. Hani 90'a düştü. Sülo sen de gölge yaptın. Bak 3 tane sırayı kapattın. Şu an komple 29'a kadar düştü. Şimdi elimizi çekiyoruz. Sülo'mun kamerası da buradan. Ha, şimdi çıkıyor. Şimdi burada amaç ne? Arkadaşlar şöyle panelden alalım Sülo. Şimdi bu hücrenin üzerine gölge geldiği an bu sıranın tamamen üretimi gider. Aynı şekilde diğer hücrelerde de zaten burada da gösterdik. Hani half cut diğer eski diyelim artık eski usul panellerde nereye gölge gelirse bütün sistemdeki üretimi kesiyordu. Burada da sizlere gösterdik. Half cut panel olması ve özellikle A sınıfı olması gerekiyor. Yani panel bu işi depolayan kısım, güneşten elektriğe çeviren kısım panel olduğu için buna dikkat edelim. Şimdi geldik ikinci unsur. Kısaca üstlerinden geçiyoruz. Burada benim en çok sevdiğim Elektro Zirve'nin MPPT cihazı. Şöyle harici ekranda var bunun yanında. Şimdi bunun akü tipi ayarı var. Göstermiştik. Hangi tip aküyü şarj edeceksek bunu ayarlayabiliyoruz. En güzel özelliği şu: akü dolduğu zaman şarjı kesiyor. Her MPPT'de bu mevcut değil. Akü dolduğu zaman şarjı kesiyor. Bak tekrar ediyorum çünkü önemli bir bilgi. En sevdiğim MPPT ve bu MPPT'de 15 günlük kaç kW kullanılmış, akü hangi seyirde, programdan da bunu yönetebiliyoruz, görebiliyoruz. Yani şu oluyor mesela, bizim başımıza geldi. Biz hiçbir şey kullanmadık, akü bitti. Benim bu cihazım varsa giriyorum programa, bakıyorum. Diyorum ki siz şu tarihlerde bunu kullanmışsınız. Şu kadarlık bir kW gideriniz var. Şu kadarlık bir depolama var. Akü voltajının seyri 12'lerde 13'lerde birden 11'e 10'a düşmüş. Bu özeti de çıkartabiliyoruz. Dedikten sonra akümüz 12.8, 200 amper, LiFePO 4, lityum, Elektro Zirve'nin çok güzel. Biz hep 6000 cycle diyorduk. Elektro Zirve akülerini yeniledi. 9000 cycle'a çıkardı. Bu müthiş bir rakam. Yani 9000 doldur boşalt. Hani 10 yıl oldu, 12 yıl, 13 yıl. Tabii bu kullanıma göre değişir. Ve 5 yıl garanti veriyorlar.
Harika. 5 yıl aküye garanti. Jel akülerde 2 yıl garantimiz var. Doğru şarj deşarj olmazsa bu akü kendi kendini bitiriyor. Bunu da belirtelim. Şimdi burada da invertörümüz 2000 tam sinüs invertörümüz. Şimdi kahve makinemizi de koymuştuk. Hemen şöyle yapıyoruz. Burada kahve makinemiz de çalışıyor. Burada çalıştığında sizlere kısaca gösterelim. Hani burada teknik terimlerle çok fazla girmiyoruz. Son tüketicilere anlatmak için. Tabii ustalarımız bu işi bilenler işte şunu şöyle çarp, bunu böyle yap diyor. Ama bizim videolarımız işte böyle doğada kalmış, hataya düşmüş invertörü, MPPT'si, o anlık ne yapabiliriz'i anlatmak için çektiğimiz videolar. Burada ben elime multimetre cihazını alıp da işte bunu aldı, bunu çekti diye belirtmeyeyim. Teknik olarak hani tabii anlatmak güzel bir şey ama biz o günü bu güzel gezintiyi nasıl kurtarırız? Onun için bu videoyu hazırladık. Dediğim gibi invertörümüz tam sinüs olacak. Ne kullanıyorsak. Şimdi arkadaşlar çok fazla geliyor. Maliyetten kaçırması için 1200'lük, 2000'lik modifiye sinüs invertörler geliniyor. Akıllı invertörle geliniyor. Hani bunu hep söylüyoruz. Bir kez daha söyleyeyim ben. Modifiye sinüs invertör 1200-1200'ü vermez. Yani şu yaptığımız iş 1200'lükse benim kahve makinem örnek veriyorum 1000'lik, kettle'ım 2000'lik, 2000'lik modifiye sinüs de zaten biz burada invertörü tamamen yok ederiz. Çünkü 2000'in 2000'ini vermiyor. Aynı şekilde işte 1200'lüklerde de burada öncelik şu. Bizim karavanımızda veya bu sistemi kurduğumuz yerde ne çalıştırırız? Şimdi bize şu şekilde geliyorlar. İşte panel kaç para? Bir panel kaç para? Şimdi bu değil. Biz nereden geliyoruz? Tam tersi. Şimdi gelen kişiye diyoruz ki ne kullanacaksınız? Ne kullanılacaksa ona göre sistem hesaplıyoruz. Tabii karavanlarda yeterli alana göre. Şimdi bizim aracımızın üstü ne kadar panel alır ve bu panel işte hesapladığımız ve kullandığımız cihazları doldurabilecek kapasite olan aküyü yeterli mi? Bunu da hesaplayarak yapıyoruz. Her zaman bize soru sorabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz, telefonla arayabilirsiniz, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bizim video amacımız sizleri ne kadar iyi bilgilendirirsek, bu işi ne kadar iyi anlatırsak bizim için bu Erim Elektronik Antalya YouTube sayfasının ve Instagram'ın da kuruluş amacı budur. Arkadaşlar bizlere soru sorabilirsiniz. Yani doğru bilgiyi vermek, paradan önce doğru ürünlerle, doğru bilgilerle sizlere yansıtmak. Hani hep diyoruz ya, şu güzel alanı çileye çevirmeyelim. Çünkü herkes Yaz geldi, çalışıyor. Bir hafta, 15 gün izinlerinden ve hafta sonlarından yani bir fırsat bulup gidiyor. Bunları çileye çevirmeyelim. Evet, kahveler de hazır. Boşa demiyoruz bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye. Showroom mağazamızda kahve içmeye bekliyoruz. Evet, şöyle ben servisi yapayım. İşte elektrik olmayan her yerde doğru sistem olduktan sonra her şey kolay. Sülo kahvemi de aldım. Şu doğada biraz kitabımı okuyayım ya. Beni bir bırakın ya. Kahvemizi de içtik. Tabii rahat bırakmadı da kitabı okuyamadık. <laughs> Hep silodan. Şimdi burada dilimizin döndüğünce ve göstererek anlatmaya çalıştık. Umarım işinize yarar. Şimdi büyük ilgi gören çekilişimizin son günü. Çok güzel katılımlar oldu. Gerçekten çok memnun olduk. Tabii çekilişlerimiz her ay devam edecek. Takipte kalın. Her ay yeni bir ürün vereceğiz. İnvertörler vereceğiz. Yine aküler vereceğiz. Paneller vereceğiz. Yani sizin için lazım olan her şeyi çekilişle dağıtmaya devam ediyoruz. Şimdi ofisimize gidelim. Çekilişimizde bu talihli kime çıktı bilgisayarımızda bakalım ve talihlimize gönderelim. Videolarımızda şunu da belirtelim arkadaşlar. Biz videomuzu anlatmıştık. Akü Elektro Zirve'den, kargo bizden demiştik. Soran arkadaşlarımız vardı hep. Videomuzu tam izlememişler sanırım. Kargo Türkiye'nin neresinde olursanız olun, kime çıkarsa kargo da bize ait. Akümüzü gönderiyoruz. Bol şanslar dileriz. Ama takipte kalın, çekilişlerimiz devam edecek. Her zaman dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Likelamayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. YouTube'da katıl butonumuz var. Ona da dahil olabilirsiniz. Güzel videolarla her zaman karşınızda olacağız. Anlatımlarımız, doğada çekimlerimiz, bu işi yapan üstadlarla ve bu işin ön yüzünde olanlarla çekimlerimiz devam ediyor. Bizim işimiz enerji, güneş olduğu sürece her zaman sizlere elektrik vermeye devam edeceğiz. Nerede olursanız olun, takipte kalın, hoşça kalın. Şimdi çekiliş için ofisimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik o büyük güne, çekilişimizi başlatıyoruz. Dediğimiz gibi şeffaf bir şekilde sizlerin de huzurunda çekilişimizi başlatıyoruz. Şöyle oturdum müsaadenizle. Burada çekilişe başlamadan önce çekiliş kodumuz, Sülo şöyle alalım. Çekiliş kodumuz ve çekiliş linkimiz burada. Bu sonuçları zaten paylaşacağız. Buradan da şurada sayfamızdan da bunu girip kontrol edebilirsiniz. Yani şeffaf bir şekilde hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah güzel ihtiyacı olan birisine çıkar ve haydi bismillah çekilişimizi başlatıyoruz.
Haydi bakalım. Bu güzel akü kime çıkacak? Motolog. Bir Motolog diye bir arkadaşımıza çıktı. Şimdi de yedek kazananlar Mahir Gezgin birinci sıradaki yedeğimiz. Evet. Efe 2015 ikinci sıradaki yedeğimiz. Berna Arıksoy. Şöyle tekrar bakalım Berna Hanım'a da. Berna Arıksoy da 3. sıradaki yedeğimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir Motolog isimli kullanıcımız kazandı. Hayırlı olsun. Çekilişlerimiz dediğimiz gibi devam edecek. Ha burada şunu da belirtelim Sülocuğum. Burada da YouTube ve Instagram 2118 Instagram yorum olmuş. Hepsini aldık. Ve 126 YouTube yorumu olmuş. Hepsini aldık. Çekiliş kurallarında 3 etiket beğeni yapan herkes çekilişe katıldı. Dediğimiz gibi buradan da kontrol edebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Takipte kalın. Çekilişler devam ediyor arkadaşlar. Çekilişe katılanlara özel LiFePO 4 akümüzün fiyatı da var. Onlar kaybettik diye üzülmesin. Özel fiyatla her zaman buradayız. Temmuz ayında yeni çekilişle karşınızdayız. Hoşça kalın.